Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber forvet kariyerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yani 3. bölümle kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi karşınızda lig tablosu var arkadaşlar. Bu arada uzun zamandır video gelmiyordu. Hepinizden özür dilerim tekrardan. Uzun zaman böyle 3-2 gündür video gelmiyordu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi karşınızda lig tablosu var. Biz 13. 14. sıradayız Montpellier HSC olarak. Arkadaşlar forvet kariyerinde biraz iyi oynamak istiyorum artık. Hala 65'iz. Kaleci kariyerinde 69 olduk. Orta sahada 69 olduk. Bunda hala 65 olması kötü arkadaşlar. Bir de en son attığım video kartlardan bulabilirsiniz. Hangi ne videosu atmıştık? En son yeni seriye WWE 2K10 WrestleMania'ya başlamış arkadaşlar. WrestleMania'ya başlamıştık. Onu da kartlardan bulabilirsiniz. GTA videomu kaleci kariyerim. Arkadaşlar bu arada kaleci kariyeri istediğiniz geldi ve şu an 116 görüntülenme aldı. Teşekkür ederim. Yani istediğiniz şeyleri atınca demek ki çok şey oluyor. Yorumlara hangi videoyu daha çok istediğini yazın. Onları atayım, daha çok görüntülenme alsın arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Like atarsanız da sevinirim. Bu video şöyle bir 10 like gelsin arkadaşlar. Gelirse güzel olur. Ligde gördüğünüz gibi 14. sıradayız arkadaşlar. Küme düşme hatlarında Valencia, Ajaccio, Nice var. Hiçbirini bilmiyorum. Birinci sırada da Marsilya var. Yani geçmemiz zor. Kaç puandayız biz? Biz 12 puandayız. Birinci sıradaki 18, 28 biraz zor arkadaşlar. O yüzden kendimi biraz geliştirmek istiyorum ama tek sıkıntımız hiçbir maçta oynatmıyor arkadaşlar. Hatta bu maçı gözünüzün önünde geçelim. Bu maçta oynatmıyor. Bundan sonraki maçımız Paris. İnşallah oynatır abi ya. Arkadaşlar çok kötü bir durum. Yani şey olmaması acayip kötü bir durum. Cidden oynatmaması olmadı. Transfer olacağız yani. Ve simulate ettik. 1-0 yendik ve Kamara penaltı kaçırmış. Onlarda mı lan Kamara? Bizdeki Kamara penaltı kaçırmış. Al abi, ben atacağım o penaltıyı. Kaçırırsan beni takımdan atın hoca. Nedir lan bu? Nedir hoca bu? Yemin ederim şike var hocam. Beni oynatmıyorsunuz. Arkadaşlar cidden ayıp ediyor hoca beni oynatmaya. Hadi lan geç. Geç. Heh, geçti. Arkadaşlar o zaman bu adam geri dönmüş. O zaman ben hızlıca oynattığı maça kadar geçeyim. Bu arada altta Şampiyonlar Kupası'nda Barcelona var. O zaman ben hızlıca bizi oynattığı maça geçeyim. O maçta görüşürüz. Arkadaşlar uzun bir aradan sonra tekrardan merhaba. <laughs> Bizi hoca klasiklerini oynatmadı arkadaşlar. Şimdi size göstereyim. En son şu maçtaydık. Bu maçta oynatmamıştık. Bu maçı sizinle birlikte geçmiştik. Yenmiştik. Sonra Paris maçında 2-1 yenildik. Sonra ona böyle maçlar, bunlar ulusal maçlar. Bunlarda oynamadım zaten. Sonra Barcelona maçında oynatır düşündüm. Şampiyonlar Ligi'nde oynatmadı. 2-0 yenildik. Sonra bu lig maçı vardı, 2-1 yendik. Sonra bu lig maçı vardı, bunu da 2-1 yendik. Ve ondan sonra da Lyon'la ikinci sıraya düşmüş Lyon. Lyon'la maçımız var arkadaşlar. En son 9. sıradaydık. Bu maçı yenersek herhalde şey oluyor. O yüzden ben hızlıca maçımıza geçelim. Arkadaşlar burada başlatmam gerekiyor. Zaten üstte görülüyor. Hatta şuradan göstereyim. Süperstar'da oynuyorum. 4 dakika Süperstar'da oynuyorum. Hani Next Level'i siz Süperstar alın dediniz. Hala Süperstar'da yani. Düşürmüyorum. O yüzden tekrardan maçımıza geçelim. Ve arkadaşlar sanırsam kendi evimizde mi stadı Deplasmanda Lyon'la ligde ikinci sıradaki rakibimizle mükemmel bir gece. Stade Gerland'da, onların stadında mükemmel bir akşam olacak. Hemen hızlıca gördüğünüz gibi her şey gözüküyor, taraftarlar. Onlar siyah formayı aldı, biz beyaz formayı aldık arkadaşlar. Bugünün ilk maçı, günün ilk maçı, yani zorlanacağım mı? Yani arkadaşlar cidden elimden gelene kadar iyi oynamaya çalışacağım. Hemen şöyle geçelim. Hızlıca dingilleri görüyoruz. Lig tablosunu boş verin ve başlayalım. Arkadaşlar devam ediyoruz. Kamera açısını düzelttim ve güzel bir maçımıza başladık arkadaşlar. Yani cidden elimden gelene kadar güzel oynamaya çalışacağım artık. Bir önceki videolarıma bir baktım yani bu kadar leş oynanmaz, yemin ederim. Bu kadar leş bir futbol görmedim. Kendim acayip leş oynayayım da hoca faul yok ya. Daha yeni başladık. Bu arada önceki attığım o forvet videosunu da kartlardan bulabilirsiniz. Ben neredeyim? Hemen buradaymışım. Açın bana beyler. Geldim bana. Bıraktım öndeki adama abi. Hadi bastır oğlum. Takım da iyi oynarsa ben de iyi oynarım abi. Kaçıyorum. Kaçıyorum, gör beni aslanım. Üstü gördün, çok güzel. Sen de gör beni. Gördü beni. Hadi. Hadi aldım. Hoca orada offside yok. Orada offside yok. Bak kaleyi düşündüm direkt. Çok mu önde istedim? Abi ama önceden istemiştim ben ya arkadaşlar. Pardon. Aa verdi direkt bana. Bıraktım aşağıya. Kaçtım. Kaçarım oğlum. Gör beni oğlum, aradan kaçıyorum ah be. Çalım denedi reis. İndir bize. Kaçıyorum Pampa. Pampa kaçtım. Kaçtım. Bıraktı. Orta maçta vur kaleye, gol. Kayıt fana. Top ağlarda gol. Müthiş bir asist. Müthiş gördüm arkadaşlar. Aşağıya bıraktım. Bakın arkadaşlar burada verdi. Dedim alttaki boş, çevirdim. Bir vurdu kaleye, müthiş bir voley. Abi ben orta saha kariyerimi oynuyorum. Ne bu asistler ya. Üf. Ama arkadaşlar asist de yapacağız. Golümüzü de atacağız arkadaşlar. Hani gol de attıracağız. Gol de atacağız. Yani her şeyi yapacağız. Ama iyi asist arkadaşlar şimdi. Hadi de forvet kariyerinde biraz açılmaya karar verdim. İnşallah iyi oynuyorumdur. Vallahi ilk ataklarımız iyiydi. Dakika 10'da gelen ataklar iyiydi. Taş kullanıyor bak, etkili olur oğlum, etkili olur. Yapmayın bak ya. Yapma oğlum, yapma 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 sakın. Sakın gelişine vurdurtma şu topa ya. Vurdurtma oğlum ya. İlla yemek mi zorundayız ya? Yeter ama abi ya. Tutun şurayı bir be. Boşuna mı yiyoruz abi biz tut diye. Al işte kalecinin suçu ne? Diyorum abi bak, bir kişi iki adamı bir kişi tutmasın. Bir kişiyi, ay pardon yanlış söyledim. Bir adamı iki kişi tutmasın abi. Herkes bir adam, herkes bir adam. Adam paylaşın ya. Attık gol yedik sizin yüzünüzden. Abi ben de çok mu yavaşım ne ya? Geçtim, vururum. Vurdum. Oy. Ay çok az farkla geçti. Çok az farkla geçti. Arkadaşlar artık böyle olacak. Ne bileyim vuracağım artık hep ya. Çok yakın geçti lan. İyi şutlarım iyiymiş ya. Onu öyle test etmiş olduk. Gitti maç 1-1 yani beraberlik iyidir be. Bir asistimiz var. Arkadaşlar çünkü artık vurmam lazım. Çok kötü oyna. Abi gene 6.5 ya. <laughs> Ya 8.0'dım bir aralar. Arkadaşlar o yüzden ben öbür maçımıza geçeyim. Günün ikinci maçına. Bu maçta şutlarımız var iki tane etkisiz. Ama bir tane asistimiz var. O da bizim için yeter. O yüzden ben hızlıca öbür maçımıza geçeyim. Arkadaşlar bu arada size bir bilgi vermek için açtım şu an. Transfer dönemi başladı arkadaşlar. Ve ben transfer olacağım. Kiralık gitsem bile olacağım arkadaşlar. Bu takıma gelişerek gelmek istiyorum. Çünkü böyle hiç olmuyor.
Hani o yüzden bir sezonluğuna falan gitmek istiyorum. Şu an böyle gelen takımlar var. Şunu bir stala alacağım arkadaşlar. Çünkü gelecek takımlar var. Hatta sizin önünüzde yapalım bunları. Böyle stal falan alacağım. Güzel takımlardan, böyle ezik kümedeki takımlardan gitmeye çalışacağım arkadaşlar elimden gelene kadar. Çünkü yani sizi de sıkmak istemiyorum. Video başlığı çıkmıyor. Hiçbir şey olmuyor. Yani o yüzden bu bölümde bir transfer olsak müthiş olur arkadaşlar. Herhalde bu şeyin yarısı transferle geçecek. Kiralık gitme olasılığım yüksek. Hatta şuradan kendimi kiralık listesine bir koyayım arkadaşlar. Yani kızmayın çünkü ben böyle oynamamaktansa transfer olmak daha iyi. Tabii kiralık gideceğim bu arada, tam gitmem. Yani ligde 10. sıradayız bu arada. Ligde kötü değiliz. Sıkıntı beni oynamam. Yani ben şimdi hatta şimdi alacağım arkadaşlar transfer teklifini. Zaten videonun yarısı burada geçecek artık. Çünkü arkadaşlar bir maç yaptık. Bu bölümde transferle geçsin o zaman diyeceğim. Yani elimden gelen bu olacak. Yani arkadaşlar çünkü o en sonunda olacağı buydu zaten. Hep gitmek istiyordum. Mascherano Manchester United'e gidiyor. Hadi artık lan bir dur da kendimi kiralık listesine koyayım ya. Bu ne bu ne? Bu ne? Maç fikstürünü veriyor da maç önemli değil benim için ya. Hemen şuradan koyalım arkadaşlar. Arkadaşlar devam ediyoruz. Şu an kendimi kiralık listesine aldım. Üstte benimle ilgilenen takımlar Skyry var. Nürnberg ve West Ham United var arkadaşlar. Ama onlar çok yüksek takımlar benim için ya. Şöyle biraz daha bir bekleyelim. Kiralıktayım çünkü. Kiralık listesine verdim kendimi. Güzeldi yani, böyle bir ezik kümede takımlar gelirse çok güzel olur benim için. Maç da var ama maçları sanırsam simüle edeceğim. Kendim oynasam bile. Çünkü bu videoda biraz transfer olmak istiyorum. Çok hem de. Tam da gidebilirim o kadar yani şey. Arkadaşlar olmadı ben bir böyle transfer teklifleri gelsin. O zaman size döneyim. Aa, hatta geldi bir tane. Yok lan. Aa, o zaman transfer teklifleri gelsin arkadaşlar. Ben hepsini de size gösteririm zaten. O yüzden bay bay. Arkadaşlar şu an bir teklif geldi. Bir tane daha teklif geldi. Bu ne demek? Luan mı? Uğur sezon. Bir sezon sanırsam. Bu da Luan. Luan mı yazıyor lan? Bekle. Ne yazıyor? Off fake. Luan. Evet, Luan'sa şey oluyor diye biliyorum arkadaşlar. Your Luan. Yani bu da kiralık. Bunu da bir beklemeye alalım. Dur bakayım lan, öbür beklemeye alınca gidiyor mu öbürü? Bu arada öbür maçta oynuyorum arkadaşlar. Oynarız olmadı. Simüle edeceğim dedim de. Oynuyoruz, şuradan bir bakalım. İki takım mı var? Inspect yok. Bir tanesi kalıyor. He. O zaman ne yapacağız? O zaman bu takıma veya simüle edemiyoruz arkadaşlar. Olmadı. Ben şimdi şey yapacağım. İki takımı da beklemeye alamıyoruz. O zaman birisiyle artık anlaşacağız. Ama bu zaten bu takımla anlaşmayı düşünmüyorum. Bu takım bizim ligde çünkü. Belki şu takım hangi ligde lan bu takım? Şu takım bize gönderen hangi ligde? Yeşil bir Innsbruck. The Innsbruck. Bizim ligde mi lan bu? Bakayım. Dur lan. Bekle bir.
Innsbruck bizim ligde mi? Skype yazıyor. O mu lan? O takım mı? Sanırsam o takım ya. O takım da bizim abi, bizim ligden istemiyorum ya. Bizim ligden olmasın. Arkadaşlar sizinle bir geçelim, şu maçta oynayalım. Sen bu maçta oynuyorsan bir oynayayım da. Hani şurada bizim ligden olmasın ya. Bizim ligden istemiyorum arkadaşlar. Zaten bizim lig İngiltere Ligi olduğu için biraz şey, İngiltere Ligi olduğu için yani biraz ikinci lig sanırsam lan. Çünkü Manchester United falan yok. Bu maçta oynuyorsak hemen. O, evet arkadaşlar bu maçta oynuyoruz. O zaman hemen ben hızlıca maçımıza geçeyim. Transferi veya öbür bölümde veya bu bölümde bir hallederiz arkadaşlar. O zaman ben hızlıca maçımıza geçeyim. Ve kendi evimizde sanırsam, evet kendi Forest Park Stadyumunda kendi evimizde sanırsam takımla son maçım arkadaşlar. Olmayabilir, bilmiyorum. Günün ikinci maçında tekrardan lig şeymiş lan, lig maçında transfer dönemi açıldı ama bu 15 tatil sanırsam lan. Vallahi hiç bilmiyorum arkadaşlar, hemen geçelim. Bu maçımızda da böyle bir gol güzel oynayalım, oynayası hissim geldi arkadaşlar. O yüzden son takımdan gitmeden bir goller atsak mı arkadaşlar, öyle bir şey düşünüyorum da sen ne yapıyorsun ya abi, daha yeni başladı santra. <laughs> Yavaş bir ya. Bu santra daha yeni başlar başlamaz böyle bir şey yapılır mı abi? Arkadaşlar bu arada işte World Class'ta oynuyorum, size gösterdim zaten. Her maçta öyle değiştirmiyorum onu. Orta savunma. İşte beni gör. Oğlum saçımın rengine bak lan. Gri saçım. Bana attılar ana. Bana attılar taştan ha herkes lan. Bıraktı aradan. Ay dönmek istedim. Bırak abi. Bıraktım. Tekrar bırak. Döndü. Joker vurdu kaleye kaleci. Aa son anda. Allah senin belanı versin. Bıraksaydın korner oluyordu lan. Hadi beyler. Oo, wow. Kaysana oğlum. Hiç kaymak yok ya. Öf, bana ne lan, yiyin golünüzü. Transfer hocam diye böyle havalara giriyoruz da pek yani hayır emanet değil yani. Biraz kızmam lazım. Gene takımın başından gidiyorum beyler. <laughs> Beni sevenleriniz yoktu. Bak bak orada kayacaksın abi ya. Bekliyorsun ki adam vursun gol atsın. Kayacaksın. Kim çıktı? Sayıya çıktı. Ve başlayalım abi. Golümüzü yedik artık. Oturduk yerimize. Yani konuşacak bir şey yok. Gel abi bana. Biraz takımdan gitmeden şu takımın topuyla oynuyoruz. <laughs> Takımın topuyla oynuyoruz. Of gene geliyorlar. Gene geliyorlar. Tut lan, bravo lan, hadi lan. Kaçarım oğlum. Tabii kanattan kaçıyorum bu arada, o da ayrı bir konu. Şöyle bir fake yer misin sen? Hop. Yemedin ama gene de geçtim ha. Oy ikinci canım. Vururum bunun üstüne. Lan bize geliyordu top. O kadar kötü mü vurulur? Korner ama hoca. Hoca korner. Korner hoca, biliyorum hoca. Kendimden biliyorum bak. İki çalım attım, vurdum kaleye, savunmadan sekti korner. Eminim bak. Hadi be, bu malı niye görüyoruz ki biz? Hadi çık. Çık git oğlum hadi ya. Bir çıkamadın oyundan. Ha, bakın korner abi, ne dedim? Aç lan bana, ben uzunum bak bak. Bak önümdeki kısa aç aç aç. Vurdum kafayı, vuramamışım kafayı. Ne oluyor lan?
Ver bana direkt bak, çok pas istedim abi. Vermedin ki ya. Üf, adamlardan niye kalıyor? Beyler ooo, korner kontrası yedik. Korner kontrası yedik. Acayip leş bir pas. Ben o forvette olacağım, bana öyle bir pas. Abi siz ne yapıyorsunuz ya? Siz neyin kafası oğlum ya? Ama cidden adam yerinde olsaydım korner atağında öyle bir pas atsaydılar bana, ben yani yemin ederim <laughs> oyuncuyu kayardım, kendi oyuncuma. Oo beyler bomboş bomboş bomboş, kaleci çık, kaleci çık. Agut oha lan kazma. Vallahi kazma lan. Çok pis kazma. Adam leş oynamıyor ki. Sadece duruyor. Oo, ben de bitmişim zaten, dakika 90 artı 2. Demek ki hayır yok arkadaşlar. Bu takımda hayır yok. Ben bu takımda gol atamıyorsam hayır yoktur abi. Benim suçum değil. Ben iyi futbol oynuyorum burada. Kötü futbol oynamıyorum. Gel abi bana bir tane vurayım şöyle dönüp. Döndüm. Vurdum kaleye. Yerde gol be. Kurtardım takımımı dakika 90. Joker. Dakika 90'da kurtardı takımını. Joker vurdu köşeye dakika 90. Arkadaşlar vurursam vururum işte. Vurduğum zaman da böyle gol olur abi. Dakika 90'da attım. Demek ki nasipmiş. Ama takımdan gideceğim abi, mecburum. Hani yani gol atsam bile bu beni oynatmıyor abi. Kapatın orayı. Bakın ligde kurtarmış olabilirim şu an takımı. Yenilgiden kurtardım. Ve maçımız günün ikinci maçı da bitti arkadaşlar. Ligde takımımı kurtardım en azından. Dakika 90'da gol attık. 8.2 ve hala 65'im. Bir artış ya. Hiçbir artış yok ya. Arkadaşlar o zaman ben günün 3. maçına geçeyim. 3. maçta görüşürüz. Arkadaşlar tekrar geldim. Şu an VC Watcher bizim ligde yok gibi görünüyor. Bu takıma sanırsam gideceğim. Hem ezik bir takıma da benziyor. Arkadaşlar o yüzden bu videoda bir transfer olsak mı diyeceğim. Ve o yüzden gidiyorum arkadaşlar. Çünkü dayanamayacağım. Başka transfer tekliflerini de beklemeyeyim artık. Zaten video uzun olmasın. Bugün de transfer olalım arkadaşlar. Lig takımımızda son golümüzü attık ve gidiyoruz abi. İmzamızı attık arkadaşlar. VC Watcher bizim ligde değil sanırsam ve yeni kulübümüze gidiyoruz. Görüşürüz. <laughs> Ağlayın takım. Arkadaşlar takımı kötü bırakmadım en azından. O yüzden yeni kulübümüze gidelim. Gördüğünüz gibi yeni kulübümüz ne? Instar Squad. Yani inşallah bizim ligde değildir lan. İnşallah değil. Vallahi ben görmedim bizim ligde olarak. Yeni takımımız hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Yorumlara da bir hayırlı uğurlu olsun alırız. Alırım çünkü çok sıkıldım artık bu takımdan. Ama bak arkadaşlar son maçımda golümü de attım. Takımı yenilgiden kurtardım. Yani iyi bir şey yaptım bence. O yüzden bu yeni takımımıza da bir maç yaparız arkadaşlar. O da son maçımız olur zaten. Bence bu bölüm iyi geçti. Son maçımızda kötü oynamadık ve yeni takımımız hayırlı uğurlu olsun. Evet, bu şey liginde <laughs> değilmiş arkadaşlar. Bundesliga ligindeymiş bu, yuh. Ligimize bak. Arkadaşlar bir hayırlı olsun, hayırlı uğurlu olsun alırım, konuşamadım. Şuradan bir bakalım. Takımda forvet var mı benden iyi, yoksa direkt forvete mi geçmişim?
Santrafor. 67'lik 30 yaşında hoca. Ben daha gencim bak. Bak beni yersin sen bu takımdan bence Fernando bu 59'luk. Bence forma şansı bulabilirim ya. Abi neyse arkadaşlar buralara bakmaya çok gerek yok. O zaman ligin ilk maçı ne zamanmış lan? 9'unda 14'ünde. Arkadaşlar ben o zaman ligin ilk maçına geçeyim. Ligin ilk maçında görüşürüz. Arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi maçımızda oynatıyor arkadaşlar. Dedim ilk saat. Maçımızda oynatıyor ve transfer oldu. Yeni takımımız hayırlı olsun, yorumlarda yazmayı unutmayın. Tabii kiralık geldik. Bakın üstümüzde hala Montpellier şeyi var ama gene gideceğim arkadaşlar. Bu sefer gelişip gideceğim eski takımıma ve o takımda böyle güzel olduğumu göstereceğim arkadaşlar. Yani size oynanan maçları göstereyim. Zaten bir tane maç oynandı. İlk maçta oynatmadı beni. Şu maçta oynatmadı arkadaşlar beni. Şu maçta oynatmadı. 1-0 yenildik zaten ve şu an Leipzig maçındayız arkadaşlar. Leipzig maçında bizi oynatıyor. Leipzig ligde birinci, biz de 9.'uyuz. Zaten ligde 10 kişi var. O yüzden hemen hızlıca arkadaşlar ligin ilk takımımızın da bir maç yapmak istedim. O yüzden hızlıca maçımıza geçelim. Arkadaşlar bu arada bakın maçımıza geçelim dedim ama maçımıza geçmiyoruz. Ondan önce ne yapıyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? Tipimizi değiştiriyoruz. Bu arada 10 numara mı? Ben forvetim, 9 numarayı alacağım da. Arkadaşlar söylediğim gibi tipimizi değiştirmeyi son anda aklıma geldi bakın. Tipimizi değiştiriyoruz arkadaşlar. Saçımızı yapacağız şimdi. Short diyelim, bir saçımızı değiştirelim abi. Hangisi bu okuma benziyor? <laughs> En kötü hangisi? Dur lan, en uzun saçı bulalım. Long diyelim. Bunlar uzun mu? Bak bizimki bu muydu lan? Bizimki bu muydu? Bizimki buydu değil mi? Bakayım. Normali bu yok lan, bizimki o değilmiş. Arkadaşlar durun. Böyle mi yapalım? İlla bu mu yani? Dur lan. Nerede lan o veri şut diyece bal. Böyle mi yapalım? <laughs> Dur bu ne? Yok bunlar kel şekilleri. Dur abi ya. Ben long bir diyeyim. Şöyle bir bakalım abi. Bu tam kadın. Bu olmaz. Bu da olmaz. Bu da olmaz. Bu da olmaz. Aa dur lan dur dur. Dur. Curly dur curly curly bak. Arkadaşlar. Hangisi lan? Ana dur lan bunlar iyiymiş de bunlar kapalı daha ya. Aa dur. Hangisiydi o? Hangisiydi o? Bu muydu ya? He saç bandı bundaymış. Şu muydu bir de o? Evet dur. Abi ya durun arkadaşlar seçemiyorum ya. Hangisini yapayım yapmayayım. Aa dur bak. Bu kıvırcık iyiymiş ha. İyi mi lan bu? Kıvırcık iyi mi lan acaba? Durun bir. Daha uzun kıvırcığı var mı? David Luiz var. Dur. Ana en başa döndük dur. Bu kilitli mi abi? Bunlar niye kilitli ki?
Arkadaşlar bu kıvırcığı yapabilirim bu arada. Yorumları veya ben yani size söyleyeyim, olmadı yorumlara yazın. Öbür bölümde değiştirelim. Yani bunlar garip. Burada çok zaman harcamak istemiyorum. Bakın. Yani bence bunu yapmayı düşünüyorum. Bunu yapayım mı? Yorumlara yazın. Bakın bu saç stili güzelmiş. Burada yapabilirim, yorumlara yazın. O yüzden ben bunu yapayım arkadaşlar. Yorumlara yazın siz güzel mi kötü mü diye yorumlara yazın. Bir de sakal ekleyelim diyorum. Bir de sakal yapayım abi ben bu kıvırcık kafaya. Şuradan şöyle bir güzel bir sakal seçeyim. Bak. Şu sakal iyidir. Renk olur da. Ana bunda böyle renkler mi var? Dur, hangi sakalı seçtin lan sen? Dur dur. Sakalsız olmaz arkadaşlar. Bunu mu seçtim? Hangisi bu mu benimki? Ben bunu seçiyorum. Rengini de siyah mı yapsak? Açık mı yok lan? Karşı rengi de değişiyor. Ama siyah dursun arkadaşlar. Garip bir tip yapalım. Bu arada yorumlara yazın. O güzel olmuş mu kötü mü olmuş diye. Kötü olmuş gelecek her zaman ama arkadaşlar farklı bir tip olsun dedik. O yüzden burada zaman geçirmeyelim arkadaşlar. Ben maçıma geçelim olmadı. Tekrardan bir göstereyim size tipimi. Bakın tipim böyle abi. Heyre gelelim. Tipim böyle. Yorumlara yazın. Bence garip bir tip oldu ve güzel bir tip oldu. O zaman acayip uzattık arkadaşlar. Hemen maçımıza geçelim. Ve yeni takımımızda Salzburg'la ligin ilk yani kendim için ilk kaptan ben miyim? Ah be, kaptan ben zannettim. Yeni takımımızda Bundesliga liginin ilk maçımı arkadaşlar oynuyoruz. Bugün günün 3. maçı ama kendimi yeni takımımda ilk maçım arkadaşlar. Bu arada tipim nasıl, ben çok beğendim. Yorumlara yazmayı unutmayın. Bakın hatta oradayım şu an. 1, 2, 3, 4. benim. Arkadaşlar tipimi de yorumlara yazın. Bence güzel oldu. O zaman hızlıca ligimiz yani yeni takımımızın. Dur lan, mavi olmuş. Ha, düzeltirsen arkadaşlar. Yeni takımımızın ilk maçına çok güzel şekilde başladık abi. İnşallah nazar Bundesliga'da inşallah güzel bir forvet oluruz. Yani ismimiz çıksın her yerde abi. Onu istiyorum. Aradan pas geldi şimdi. Kıvırcık kafayla artık güzelce bir David Luiz klasiği yaparız arkadaşlar. Pas verdim. Aldım tekrardan. Uzak mesafe döndüm. Çektim, baktı. Bıraktım abi. Gel tekrar. Gel tekrar. Gel tekrar abi. Aç ortanı. Orta yerden geldi be. Abi çıkmadı mı orta topu ya? Orada hoca çıktı orada. Kes. Bravo. Bak bak. Hayır. Sekmesin. Sekmesin. Ama alırsın orayı hoca. Ne yapıyorsun sen ya? Alırsın orayı. Hayır bak. O açtırma orta. Çok uzunlar. Çok uzunları var. Abi ilk maçımda Leipzig'le yapmam ya. En zor ekip geldi abi. Bravo lan. Bir kişi iki kişi tuttu ama gene iyi kapattınız. Saurer ligde 8 gol var. Reis seni geçeceğim. Özür dilerim. Aynı takımdanız ama seni geçeceğim mecbur. İleriye gönderdi bana. İndirdim kafayla. Kötü indirdim ama. İndiremedim lan belki, bilmiyorum. O kadar kötü indirmem ya. Ay hayır, kale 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 kale. Bravo kale. Bravo kale. Kötü dedim ama seni tanımıyormuşum demek ki kale. Hadi tut orayı bak. Tut orayı. Kapattın. Yemeyelim bari lan. 1-1 bitsin ya.
Çıkardın abi, bayağı dönmüşüm defansa ben de acayip şekilde. Şimdi biz kontra atağa çıkarız, ben olmam. Evet, kontra atağa çıktık, ben yokum. Abi niye çıktım ki ben o kadar ya? Döndüm ki. Aç ortayı. Geçtim. Vur gol. Ay direkten döndüm. İçin ben de geri döndüm abi. Yeni takımım için bak. Uzaklaştırdım. Tamam bak, takımım için döndüm, uzaklaştırdım da şimdi bak. Atağa çıkıyoruz, mantıklı oynayın. Geldim ben de. Geldim abi yardıma. Ne kadar oğlum sen ne salak bir insansın ya. Adamın fiziği ortada. Ne kadar fizikli bir defans var orada. Adamın fiziği ortada. İncecik bir adam. Boyu da kısa. Çıkar geri. Ah be, çıkarmadın geri ya. İndir onu kafa. Bitirdin mi? Allah senin belanı versin. Ben orada gol atacaktım hakem arkadaşlar. O zaman ben ana menüye gelelim. Bitirelim, tipimize bakar mısınız ya? Yorumları cidden yazmayı unutmayın arkadaşlar. O zaman ben hemen ana menüye geleyim. Orada görüşürüz. Arkadaşlar lig tablosu karşınıza, zaten ligde 10 kişi var bu arada. Ligde 10 kişi var. Biz 9. sıradayız abi. Arkadaşlar cidden çok kötü oynadım. Oha, Salzburg 50 puan. Bu ligdeki en güzel takım zaten Salzburg arkadaşlar. Yani yeni takımda acayip kötü oynadım. Nedeni ise arkadaşlar her şey çok kötü. Bahane değil. İlk maçımız Salzburg. Ben Salzburg'a karşı çok ezik bir oyuncuyum. Salzburg 1. İkincisi hava yağmurlu abi ya. Bu kadar dezavantajlarla neden ilk takımıma kötü olarak geldim arkadaşlar? Diğerlerini göstermeyeceğim. Zaten diğerlerde bir şey yok. Onları yeni takımımız olduğu için göstermedim. Tipim nasıl yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Sağ üstte zaten söylediğim gibi bir videonun başında kartlı adam bulabilirsiniz. Şu anda bulabilirsiniz basarak arkadaşlar. O yüzden benden bu kadar olsun. Bu video biraz iyi oldu aslında. Golümüz de var. Saçımızı da değiştirdik. Güzel şeyler oldu. Keşke bir tane daha gol atabilseydik yeni takımımızda ama ilk maçımız yani Salzburg olunca biraz zor oluyor arkadaşlar. O yüzden benden bu kadar olsun. Bundesliga Ligi'nde güzel bir takıma transfer olduk. Video kapağımız da olacak zaten genel sanırsam. Ay hiç beklemezdim vallahi bu bölümde transfer olacağımızı arkadaşlar. Neyse çok uzatmadan. Bu bölümden benden bu kadar olsun arkadaşlar. Bu tarz videoların daha çok gelmesi için kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.